Merhaba arkadaşlar, benim adım Esat Erdem. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız.
Şimdi bu bardaklarda gördüğünüz topları üfleyerek bardakların içine düşüreceğiz.
Hadi arkadaşlar, takımlarımızı belirleyelim.
Topları düşürmeden alalım. Bakalım kimler takım arkadaşı olacak?
A.
Benle olmak isteyen B.
A.
Ali ile o. <laughs> Gel bakalım.
Hayır.
Ali ya.
Ali ile ben takım niye? İstemiyor musun? <laughs> Bana güvenmiyor galiba.
Ali.
Ali çok başarılıyım ben. O zaman takımımızın adı ne olsun?
Tamam.
Civcivler mi olsun?
Hayır, ben belirleyeceğim.
Ne olsun?
Kaplanlar.
Esat, sizin grubunuzun adı ne olsun?
Ben bilmiyorum ki.
Belirle bir tane belirleyin, ikiniz beraber konuşun. Ayarlayın.
Tamam. Çitalar.
Çitalar, çita değil mi? Doğru yazdım.
Evet.
Çitalar, bizimki ne?
Kaplanlar.
Kaplanlar. Bakalım çitalar mı kazanacak? Kaplanlar mı kazanacak?
Tabii ki de biz kazanacağız.
Öyleyse ilk olarak Esat Erdem'le Ali yarışsın. Sonra benle Elif yarışacağız. 4 puandan sonra değiştireceğiz. Çocuklar kuralı biliyorsunuz. Toplar bardaklara girecek, üfleyeceğiz, dokunmayacağız. Düşen toplarınızı buradaki sepetten alabilirsiniz. Hazırsanız, iyi hissediyorsanız başlıyoruz. 1, 2, 3 başla. Olmadı. Son bir topunuz kaldı. İkiniz son bir.
Ya.
Ali bir puan.
Yeah! İşte bu!
Ali bir puan. <laughs> Ali'den, kaplanlardan bir puan geldi.
İşte bu!
8'de bitiyor.
Kaplan gibi zıpladı.
Ay.
Kaplan gibi zıpladı Ali. Şimdi Elif, biz yarışıyoruz. Hadi bakalım. Bardağını düzeltelim.
Başarılar.
Siz söyleyin 1, 2, 3 diye öyle başlayalım. Bu tarafa doğru gel Esat Erdem.
1
Bu tarafa doğru gel. Kameradan çıkmayın.
1 2 3 başla!
Aa, ya.
Öğretmenim.
Tebrik ediyorum seni Elif. Çitalar bir, kaplanlar bir.
Çak.
Ayarlayalım hemen bardakları.
Çitalar hızlı koşuyor.
Merak etme öğretmenim.
Yapacak mısın Ali?
Kaplanların.
Sana güveniyorum Ali.
Esat ben de sana.
Geç bakalım. 1, 2, 3 başla. Hadi Ali. Hadi, hadi Ali. Düşen toplarınızı. Evet. Şişeni devirme. Şişeni ayarla, ayarlamadın ama.
Yes!
Ya. <laughs> Ali şişelerin yerleri karıştı çünkü. Çitalar 2 oldu.
Ömer, Esat'ın topu bana geçti.
Evet, onu saymıyoruz ama zaten saymadık. Sen tekrar yaptın ya. Şimdi topları ayarladık. Elif'ciğim hazır mısın? Bizde sıra. Bu sefer yapacağım Elif.
Hadi öğretmenim bari kazanın ya. 2-1 oldum.
Evet, bir puan getireceğim Ali, merak etme.
1, 2, 3 başla! Hadi öğretmenim! Hadi öğretmenim! Çok az kaldı! Çok az! Yeah!
Ya ben 3 puan alamayacağım galiba. Elif müsaade etmeyecek bana. 3 oldular.
Bir keresinde üfleyemedi, sonra üfledi.
Ya Elif çok iyisin sen bunda.
Öğretmenim ben her oyunda iyiyim.
Esat da güzel gidiyor. Ali de güzel. Herhalde bir ben kötüyüm. Hazır mı? Bir dakika durun, bardaklara bakayım bir. Sizi zorlayacak bir şey olmasın. Başla. Aa, bir tane kaldı yine.
Burada. <laughs> Siz burada çakışıyorsunuz o yüzden.
Yeah! Kaplanlar!
Çak Ali, aferin sana. Sen tek başına yarışıyorsun ama Ali. Ben bir puan getiremiyorum.
O yüzden ben öğretmenim dedim.
Öğretmenim 3-2 oldu.
Birisi başka taraftan başlasın bence.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Takım değiştiriyoruz. Ben Esat'la yarışacağım. Elif'le Ali. Geçebilirsiniz. Şu kenara çekelim birazcık, değil mi?
Ya.
Esat ben puan getireceğim.
Çakışmasın diye. Ben hiç puan alamadım ya.
Öğretmenim birazcık hızlanmaya çalışın.
Olmazsa Esat bir puan aldı. Çak.
Evet. Ben hiç puan alamadım bugün. Bardaklarımızı ayarlayalım.
Tek 2 puanı ben getirdim takıma.
3, 2.
Şimdi Ali ile Elif. Bekleyin. Başla. Bir tane daha var senin. Senin bir tane kaldı.
Yeah!
Ya gitti Ali.
Ya.
Elif kazandı. Bir şey olmaz, al onu yerden. Çitalar 4. 8'e ulaşan kazanıyor. Bizde sıra Esat.
4 puanımız kaldı.
Topları koyabilirsin Esat. İçinden çıkartıp.
Esat hadi kazanabilirsin.
Hadi öğretmenim kazanın bari ya.
Hazır değil mi? Bardaklar düzgün değil mi Esat?
Aynen.
Hadi siz söyleyin.
1, 2, 3, başla.
Öğretmenim uzaktan başlamayın, yakından başlasaydınız. Hadi öğretmenim bir tane kaldı. Hadi öğretmenim.
Ya. Ya.
Öğretmenim.
Ya.
Yes.
<laughs> Ya bilmiyorum, bu sefer olmuyor Ali.
Öğretmenim.
5'e 2 çitalar iyi gidiyorsunuz.
Öğretmenim hani iyiydiniz?
İyi değilmişim demek ki.
Biz geliyoruz hızlıca.
Hayır. Kaplanlar sizi durdurur.
Ali bu iş sende. Tek başına yarışıyorsun. Destek olamıyorum sana. 1, 2, 3 başla.
Hayır. Ya.
Yes! Kaplanlar geri döner.
Kaplanlar geri dönüyor. Aradaki fark 2 tane.
Ya!
Esat hazır mısın?
Öğretmenim bari bunu yenin. Hiçbir şey yenemediniz.
<laughs> Haklısın Ali. Şimdi.
Bari bunu yenin. 3.
Bir dakika. Dur bir dakika, şunları çıkaralım.
Tamam.
Hazır mısın Esat?
3. 2. 1. Başla. Hadi öğretmenim. Hadi öğretmenim. Çok iyisiniz. Yeah! Yaşasın.
Ya bardak devrildi ya.
İlk puanımı aldım. <laughs>
Evet.
Bardak devrildi.
Dur bardak.
Bardak devrildi. Bardakları yapıştırdık aslında şurada. Tekrar iyice sabitleyelim. Evet.
Öğretmen.
Hamur yapıştırıcı niye tutmuyor?
Tutuyor tutuyor. Yapıştırdım ben onları.
Tamam.
Öğretmen bu tutmuyor hiç.
Tamam, tekrar yapalım onu.
Hadi bakalım.
Koy bakalım bardakları. Ay şuradan başlıyorsun. Çakışmayın çünkü. Kafalar çakışıyor.
Ali lütfen.
1, 2, 3 başla.
Elif
Koy, onu koy hemen. Hemen koy, hemen koy, hemen. Ali yapıyor, Ali.
Ay, hayır.
Hadi Ali. Hadi. Aa!
Öğretmenim ama benim bardaklar oynuyor.
Ali. Ama yapacak bir şey yok. Oynayınca altındaki sakızı tekrar, pardon, hamur yapıştırıcıyı tekrar yapıştıracağız. Yapacak bir şey yok. Çitalar 6, 2 puan kaldı.
Dat dat dat.
Vermemeliyiz.
Öğretmenim bari benim.
Esat ben alacağım.
Hayır ver.
Alamazsınız.
Yapıştır güzelce. Çok uzağa yapıştırdın. Çok uzağa gitti. Şuraya. Heh.
Hadi bakalım öğretmenim.
Şu topu da alalım. Evet başlıyoruz. Ali başlat.
1, 2, 3, başla. Hadi öğretmenim, hadi öğretmenim, hadi öğretmenim.
Geri döndü.
Yes!
Ya
Saklandan geri döndü.
gene aynı olay oldu.
Benimkiler düşüyor ama hile var.
Nerede hile var? Söyle düzeltelim. Neresi hileli?
Hep böyle düşüyorlar.
O zaman yeniden yapıştıralım. Hile olur mu hiç?
Ama hep Esat'ta düşüyor.
Bardak aynı bardak. Bak yapıştırdık yine.
Esat benim yaptığım gibi hafif üfle bardakları.
Ali sana güveniyorum.
Ay inşallah kaybedersin.
Ali şuradan başlıyorsun. Başla. Hadi bakalım. Hadi, hadi Ali.
Ya.
Hadi Ali. Aa, Ali bir tane kaldı. Bir tane, bir tane, bir tane. Yaşasın, yaşasın.
Yes!
Geri dönüyoruz. Bence bunu biz kazanacağız.
Hayır.
6-6.
Hayır, vermeyeceğiz.
6-6 eşitledik. Hiç vermemeliyiz.
Hayır.
Hiç vermemeliyiz.
Hayır.
Vermeyeceğiz. Esat hadi.
Biz vermeyeceğiz.
Hadi öğretmenim vermeyin şu maçı.
Ya vermeyelim. Çok ilginç olacak. Kötü başladık, iyi bitireceğiz. Tavşan kaplumbağa misali.
Evet. Başla. Hayır.
Ya! Aa, inanmıyorum.
7. Son bir puan.
Esat teşekkürler.
Ya bir tane kaldı Ali. Ali sana güveniyorum. Ali yapabilirsin.
Esat boş ver onu.
Yapabilirsin.
Lütfen.
Başla. Ali, hadi, hadi. Sakin, sakin, sakin.
Ya.
Sakin, bir tane, bir tane, bir tane. Aa, bak buraya, bak buraya. Aa!
Öğretmenim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Öğretmenim bunu ver.
Yanlış mı oldu? Oldu değil mi? Bitirdik, bitirdik.
Olsun, ben gene de yaparım.
Sen gene devam ettin, tamam.
Öğretmenim bunu yenemeyeceksiniz.
Ya bunu yenemeyecek miyiz?
Yenin yani. Yenin bari. İki tane kaç tane?
Güvenmiyor musun bana Ali?
Güveniyorum.
Güven bana ki bana güç ver.
Hadi öğretmenim. Yapabilirsiniz.
Güç ver.
Hadi.
Bana güç ver.
Hadi.
Başla. Hadi öğretmenim. Ya öğretmenim. Yes. Yes.
Aa, top gitti ya ikincide. Tebrik ediyoruz sizi. Harika yarıştınız. Ne diyoruz o zaman?
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sen çok güzel yarıştın da ben yapamadım Ali.
Görüşürüz.
<laughs>